Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Kayıhan Pala, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yayınladığı uygulama tebliğine tepki göstererek, böbrek kanseri için 65 yaşından sonra tanı almış durumdaysanız herhangi bir şekilde bu kanser ilacını kullanamıyorsunuz. Böyle saçmalık olmaz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Kayıhan Pala, 65 yaşının üstündekilere bu ilacın verilmesi uygun bulunmamış. Ülkemizde her geçen gün sağlık hizmetlerine erişimle ilgili ciddi problem yaşanıyor. Bakın, artık bu problem değil, skandal düzeyine ulaştı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağlık uygulama tebliğinde yer alan bir madde nedeniyle şu anda 67 yaşındaki bir yurttaşımız kendisine böbrek kanseri tanısı konduğu halde ilaçlarına erişemiyor. Neden? Çünkü sağlık uygulama tebliğinde 65 yaşın üstündekilere bu ilacın verilmesi uygun bulunmamış. Eğer böbrek kanseri olmak için 65 yaşından sonra tanı almış durumdaysanız herhangi bir şekilde bu kanser ilacını kullanamıyorsunuz. Böyle saçmalık olmaz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Kayıhan Pala, ilaçların her bir dozu 80 bin lira üstünde ve epey bir zaman kullanılması gerekiyor. İnsanların sağlık hakkı doğuştan kazanılmış en temel haklarından birisidir ve bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı kaç yaşında olursa olsun ihtiyaç duyduğu tedaviye doğrudan ulaşabilmelidir. SGK'nın sen 65 yaşını geçtin, bu nedenle de ben sana bu ilacı veremiyorum demesi kabul edilemez. Yurttaşımız dava açmış, bu davayı da kaybetmiş. Neden? Çünkü SGK tebliğinde 5. maddeyi göstererek sen 65 yaşını geçtin, ben sana bu ilaçları sağlayamam dediği için. Bu ilaçların her bir dozu 80 bin lira üstünde ve bu ilacın epey bir zaman kullanılması gerekiyor. Bir emekli yurttaşın Türkiye Cumhuriyeti'ne uzun yıllar hizmet etmiş olmasıyla bir yurttaşın ilaca erişememesi bugün hem sosyal güvenlik alanında hem de sağlık alanında büyük bir utanç kaynağıdır. Bu utanç ivedi bir şekilde giderilmelidir dedi.
Sağlık uygulama tebliğinde 65 yaşın üstündekilere bu ilacın verilmesi uygun bulunmamış. Eğer böbrek kanseri olmak için 65 yaşından sonra tanı almış durumdaysanız herhangi bir şekilde bu kanser ilacını kullanamıyorsunuz. Böyle saçmalık olmaz. İnsanların sağlık hakkı doğuştan kazanılmış en temel haklarından birisidir ve bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı kaç yaşında olursa olsun ihtiyaç duyduğu tedaviye doğrudan ulaşabilmelidir.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sen 65 yaşını geçtin, bu nedenle de ben sana bu ilacı vermiyorum demesi kabul edilemez. Bakın, bu yurttaşımız dava açmış. Davayı da kaybetmiş. Neden? Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu tebliğde bu 5. maddeye ilgi göstererek sen 65 yaşını geçtin, ben sana bu ilaçları sağlayamam dediği için. Bu ilaçların her bir dozu 80 bin liranın üstünde ve bu ilacın epey bir zaman kullanılması gerekiyor. Bir emekli yurttaşın Türkiye Cumhuriyeti'ne uzun yıllar boyunca hizmet etmiş onurlu bir yurttaşın ilaca erişememesi bugün hem sosyal güvenlik alanında hem de sağlık alanında büyük bir utanç kaynağıdır. Bu utanç ivedi olarak giderilmelidir.